Pasliga'da ikinci sezon gecenin dördüncü ve son maçında e, bir tarafta NEVARKUZEN, diğer tarafta ise EGZANTRİK F K vardı. E, kıran kırana bir mücadele oldu abi. İlk takımda gerçekten e, mükemmel bir mücadele sergiledi. E, son dakikalarda attığınız gollerle maçı kazanmasını bildiniz. E, güzel bir galibiyet aldınız. Umut abinin de takımının, takımına geri dönmesiyle güzel bir skor elde edip kazanmasını başardınız. Neler söylemek istersin maç hakkında Serhat abi?
Rakibi tebrik ederim. Güzel maçtı. Kafa kafaya geçti. Ama biz bir tık daha iyiydik. Rakibi önümüzdeki maçlarda başarılar dileriz. Biz daha iyi gitmeye çalışıyoruz. Biraz aşağıdayız ama yavaş yavaş toparlayacağız. Bu sene strateji birazcık değişik. Kaptanımız da geldi inşallah. Önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağız. Tebrik ediyorum herkese.
Biz de EGZANTRİK F K ve Nevarkuzen'e teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımlara başarılar dileriz. İyi akşamlar.